Erzurumspor Bayern Münih'i elemiş UEFA'da. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde finale gidiyor ve Standard Liège'i yeniyor. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kanalda son 2-3 senedir kariyer modunun içini dışına çıkarttım. Sağını solunu inceledim. Orasını burasını didikliye didikliye her türlü yapılabilecek şeyi yapmaya çalıştım. Ama bugünkü video belki de gelmiş geçmiş en enteresan kariyer modu videosu olacak bu kanalda görebileceğiniz. Belki de YouTube'da görebileceğiniz. Forvetler bir overall yazdığına bakmayın. Başlıkta da yazdığı gibi, kapak resminde de gördüğünüz gibi tüm oyuncular 1 overall, 1 veya 2 ya da 3. Rodri mesela 4 görünüyor burada. Hepsinin özelliklerini 1 yaptım. Böyle kabiliyet, mabiliyet onlar bile yok. Kaleciler, forvetler, orta sahalar, defanslar. Daha önceden ben bunun kaleci ve hücum oyuncuları versiyonunu yapmıştım. Sonra dedim orta saha ve defansları da deneriz ama en ilgi çekecek olay bu. O yüzden direktman bunu yapmak istedim zaman kaybetmeden. Gördüğünüz şekilde herkes 2, 3, 4 belki de 5 de vardır bilmiyorum. Burada merak ettiğimiz şey 5-10 sene sonra simülasyonda ya da ilk sezonda, ikinci sezonda hangi takımlar Şampiyonlar Ligi'ne alıyor? Hangi ufak köy takımı gidip de Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor? Hangi oyuncu Ballon d'Or'u kazanacak? Bunları göreceğiz arkadaşlar. Buradan direktman sezon sonuna geçeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'deyiz şu anda. İngiltere'de ne olacak onları görmek istiyorum. Biliyorsunuz 3-4 kupa var. 4. lig takımları kazanabilecek mi? Görmek için bir sezon sonu yapalım. İlk sezon sonuna geçerken kanalı yeni keşfettiyseniz abone olmayı unutmayın. Like butonuna da basarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve ilk sezonun sonu da gelmiş bulunuyor. Bakalım ne oldu? Herkes bir overall. Aha. United şampiyon. Biz üçüncüyüz. Sheffield ikinci oluyor. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Küme kim düştü acaba? Arsenal kurtarmış. Liverpool zar zor. Fulham, Newcastle, Burnley. İnanılmaz sürpriz değil ama Liverpool 40 puanla kıl payı kurtarıyor. FA Cup'ı kim aldı? Cardiff City Stevenage'e 4. lig takımına karşı 2. lig Championship takımı. Carabao Cup. Onda da Barnsley 2. lig takımı yanılmıyorsam Bristol City'ye karşı. Avrupa Ligi. Burayı kim aldı? Leicester Schalke'yi alıyor. Bu normal bir sonuç aslında. Real Sociedad Bruges. O Cercle Bruges görmediğimiz bir takım. Lorient falan var buralarda. Kortrijk var. Onun haricinde Bayern Münih Cercle Bruges 3-0 geçmiş. <laughs> Cork City falan var. Sivasspor Leicester'a elenmiş son 16'da. Rosenborg, Livingston, cins cins takımlar var. Şampiyonlar Ligi'nde o zaman ne oldu? Önce gruplar. Gruptan bizim takım çıkmış. Son 16. Cluj mesela hiç çıkmaz. Gruplardan çıkmış. Biz Midtjylland'ı elemişiz. Başakşehir Lokomotiv Moskova'ya elenmiş. Böyle çok sürpriz takım yok. Tabii ilk sezon Şampiyonlar Ligi normal takımlardan oluşuyor. Gelecek sezon daha da inanılmaz şeyler olacak bence. Bu turda geçmişiz Chelsea'yi. Yarı final Shakhtar Donetsk 4-1 geçmiş bizi Atletico Madrid'e karşı finalde.
Atletico Madrid almış. Shakhtar Donetsk final oynuyor mesela. Acaba altyapısını kim güçlü yapacak? Artık bundan sonra başarıyı o belirleyecek. Gol krallığı böyle açık ara fark atan yok görüyorsunuz. En çok asist yapan yine aynı durum. Hani böyle açık ara bir durum yok. Bizden Mahrez olmuş. Kalecilerde Foderingham. Bu çocuk hiçbir zaman lider olamıyor. Olmuş burada. Şimdi diğer liglere de bir bakalım. Inter burada şampiyon. Ama tabii diğer liglerin simülasyonu biraz saçma arkadaşlar. Diğer lig... Aa bir dakika, saçma değil. <laughs> Napoli sonuncu bitirmiş. Biraz daha önceden belirlenmiş gibisinden söyleyecektim de. Napoli sonuncu. Okey. Öyle denk gelmiş demek ki. Santander, Atletico Madrid şampiyon. Hani şampiyonlukta bir sıkıntı yok. Küme düşende burada da sıkıntı yok. Süper Lig'de ne olmuş? Süper Lig'de de sorun yok. Hani normal, beklenebilir bir durum. Bir de son olarak Lig 1. Ondan sonra bu liglere pek bakmayacağım arkadaşlar. Küme düşenlerde çok da bir sürpriz yok. Bir tek Napoli sürpriz oldu. Bizim ligde de Liverpool'un 40 puanı sürpriz oldu. Bu arada Vinicius Junior'ı ben bu takıma geçmeden takım transfer etmişti. Şimdi buradan ikinci sezon sonuna Beşiktaş'ın başında geçeceğim. Bakalım ne olacak? Şampiyonlar Ligi'nde oluyor Beşiktaş. Hızlıca bir görelim. İkinci sezonun sonu altyapı oyuncuların etkisi ne olacak? Şimdi onu merak ediyoruz. Beşiktaş'ın başındayız. Şampiyon olmuş takım Erzurum ikinci, kıl payı. Karagümrük üçüncü, 3 puan 4 puan farkla kaçırmışlar şampiyonluğu. Trabzon 5, Galatasaray 10, Fenerbahçe 12. En dibde kim var? Hatayspor var. Türk Kupası Denizlispor almış. Hani burada bunlar normalde de olabiliyor. Tabii şimdi Avrupa Ligi'ne bakalım. Molde <laughs> Barcelona'yı alıyor finalde. Molde tarihinde ya Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi almış bir takım mıydı yoksa ben İsveç takımıyla mı karıştırıyorum? Yorumlarda biliyorsanız yazarsanız sevinirim. Yarı final şu şekilde: Feyenoord, Ajax, Hollanda takımları coşmuşlar. Çünkü o takımlarda iyi potansiyel var arkadaşlar. Potansiyel de önemli olacak. Servet FC var çeyrek finalde. Onun haricinde Beşiktaş, bak biz Molde'ye elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nden demek ki gruptan çıkamadık. Mesela Luzern'i Barcelona deplasman golleriyle zar zor geçiyor. Böyle inanılmaz değişik takımlar var mı diye bakıyorum da Lugano'yu görüyorum. Geçtim abicim. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Bu kez City almış. Acaba neden aldılar? Roma'ya karşı final. Yarı final Dinamo Kiev. O gerçekten sürpriz. Sheffield United var çeyrek finalde. Victoria Pilsen'i zar zor geçiyor Bayern Münih. Onun haricinde böyle inanılmaz bir sürpriz göremiyorum. Bizim grup da böyle bitmiş bu arada. Şimdi kadro bu şekilde. Ersin mesela 17 ratingde iyi yükselmiş. Abubakar 11 ratinge gelmiş. Süper Lig'de gol kralı kim oldu mesela? Rigione. Altyapı oyuncusu mu? Malatya'da Shaw diye bir oyuncu. Shaw asist kralı, 15 asist. En iyi kaleci Ersin. Şimdi 3. sezon yapalım. Farklı bir takımda, farklı bir ligde. Bakalım ne oluyor 3. sezonda.
Arkadaşlar 3. sezon için Bayer Leverkusen'e geçeyim dedim. Mönchengladbach küme düşmüş 18. Şampiyon burada Werder Bremen oluyor. Bayern Münih 5. Dortmund 6. Şimdi 3. sezonda Dünya Kupası var. Dünya Kupası'nda grupları görüyorsunuz. İtalya grubundan çıkamamış. İkinci grup Türkiye gruptan çıkmış zar zor Avusturya'yla. Bulgaristan, Şili, Almanya sonuncu 0 çekmiş bu grupta. İsveç, Belçika çıkamamış bu gruptan. Yeni Zelanda lider. Mısır, Rusya, İngiltere yine çıkamıyor. Kanada ile Kamerun çıkıyor. Hollanda 0'ı çekiyor. İspanya çıkamıyor bu gruptan. Bu grupta Brezilya 3'te 3 yapmış. Vay be. Son 16. Bolivya Türkiye'yi eliyor. Kanada'da Mısır'ı geçiyor. Brezilya yine geçiyor turu. Bakalım Brezilya kazanmış olacak mı derken Kamerun penaltılarda geçmiş çeyrek finalde. Kanada Fildişi sahiline eleniyor. Bolivya Bulgaristan'a eleniyor. Yarı final Fildişi penaltılarda finale gidiyor Bulgaristan'ı eleyip. Kamerun da İsviçre'yi geçiyor. Finalde iki Afrika takımı. Bu da tarihte bir ilk yanılmıyorsam. Hatta Afrika takımlarından hiç final oynayan oldu mu? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Üçüncü sıra Bulgaristan. Dünya üçüncüsü oluyor FIFA 2022 Dünya Kupası'nda. Ve Fil Dişi Sahili 2022 Dünya Kupası'nı kazanan ülke oluyor. Ve sezon sonunda Almanya'da Bayer Leverkusen'le şampiyon oluyoruz. Açık ara biraz. Düsseldorf ikinci. Kenan Karaman. Bayern Münih nerede acaba? Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Bayern Münih'i hala göremiyorum. 14. Dortmund. 15, 16, 17. Bayern Münih küme düşüyor direktman. Aa, Almanya Kupası Waldhof almış. Üçüncülük takım mı acaba? Waldhof Mannheim. Avrupa Ligi'ni kim almış? Odds BK alıyor. Allah Allah. Odds BK. Norveç takım mıydı? Yoksa Danimarka mı? Twente'ye karşı. Yarı final Sassuolo, Sint-Truidenler'in takımı. Hollanda galiba. Evet, ondan önce Aberdeen'i geçmişler. Aberdeen ya da neyse. Peterborough, İngiltere'nin 3. lig takımı yanılmıyorsam. Adamlar Premier Lig'e yükselip ya da Karabağ Cup'ı kazanan direkt UEFA'ya geliyor. O şekilde buralara gelmiş olabilirler. Erzurumspor son 16'da elenmiş Twente'ye 6-5. St. Truiden Manchester City'yi 5-2 elemiş. Karagümrük Boavista'ya elenmiş mesela. Erzurumspor Bayern Münih'e elemiş UEFA'da. Abi şok üstüne şok resmen. Şampiyonlar Ligi'nde ne oldu? Görüyorsunuz Beşiktaş ölüm grubu, Beşiktaş domine etmiş. Evet geçtik. Düsseldorf grubundan çıkmış. Şu grubun güzelliğine bakın. St. Johnstone, Wolfsberger, Bremen falan. Çok acayip acayip gruplar olmuş. Molde bu grubu lider bitiriyor. Beşiktaş Wolfsberger'i 2-1 geçmiş. Acaba şampiyon oldular mı? Düsseldorf geçmiş. Molde geçmiş. Geçen sezonun UEFA şampiyonu. St. Johnstone Inter'i geçiyor. Beşiktaş Molde'yi almış 4-3. Düsseldorf elenmiş. St. Johnstone geçmiş. Yarı final. Standard Liège finalde Beşiktaş 6-1.
Oo! Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde finale gidiyor ve Standard Liège'i yeniyor. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Bıraktığımız takım gidiyor Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Orada da bir olay var mı acaba? Şimdi Bayer Leverkusen Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilecek mi? Burada gol kralı bizde Gedikli diye bir topçu var. Gedikli neredesin koçum benim? Forvet misin? 19 yaşında. İlk ismini unuttum. Potansiyel var bu çocukta. Ahmet Kutucu da mesela potansiyelli. O da 5. 15 gol atmış. Türkmen. Hangi Türkmen acaba? Bizden asist kralı. Bizim kalecide 15 tane gol yenmeyen maç. Ratingi kaç? Johan. 20 ratingde. Johnen. Şampiyonlar Ligi gol kralı George McKay St. Johnstone'dan. Beşiktaş'tan en çok gol atan adam Paluli. Bu McKay asist kralı da. En iyi kaleci burada yok. Ersin Destanoğlu en iyi kaleci de değil. Beşiktaş'a bakın siz. Şimdi arkadaşlar 2 sezon daha geçeceğiz. Bunu bölüm bölüm getireceğim. 5 ile 10 arası getireceğim bir de. Bir de 10'dan 15'e geçeceğiz. Şimdi yine farklı bir takımla farklı bir ligde 4. sezonun sonuna geçeceğim. Acaba Beşiktaş tekrar Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek mi? Milan'a geldim. Milan 3. sezonu 15. tamamlamış. Napoli yine sonuncu. Acaba Napoli'nin sorunu ne? Burada şampiyon Cagliari olmuş 99 puanla. Geçen sezon Ballon d'Or'a bakmayı unuttum. Bu sezon Ballon d'Or'a da bakacağım arkadaşlar. Acaba o St. Johnstone'daki McKay hem gol kralı Şampiyonlar Ligi'nde hem de asist kralıydı. O almış olacak mı? Yılın futbolcusu. Sen kimsin lan? Cagliari'den Simeone olmuş arkadaşlar. Oyuncuyu gör. Ha, Giovanni Simeone. Bu Diego Simeone'nin oğlu değil miydi? 6 reytingiyle oğlum sen nasıl aldın? Sen Cagliari'de oynuyorsun. Cagliari hiçbir şey kazanmadı Avrupa'da falan. Bunda bir hata var bence arkadaşlar. Torpil. Ve şimdi 4. sezonun sonundayız. Acaba Beşiktaş yine şampiyon mu? Milan'la burada 14. bitiriyoruz. <laughs> Napoli yine en sonuncu. Bir sıkıntıları var demek ki. Şampiyon Udinese. Cagliari 3. Lazio 2. Juventus nerede? Juventus da 16. Roma 17. İtalya Kupası'nı Chievo alıyor. Euro da başlamış. Euro'yu bir sonraki sezon göreceğiz. Az sonra bakacağım ona da görüyorsunuz. Türkiye var mı? Var. Almanya, Fransa, Türkiye, Macaristan. Gruba gel. Ölüm grubu. Biz ölüm grubunu bozmuşuz. Portekiz yok burada. Diğer gruplarda bu şekilde. Hatta Portekiz gruplara kalamamış lan. Finlandiya, İrlanda falan var da Portekiz yok. Okey. Bu eski format bu arada galiba. Şimdi Süper Kupa. Beşiktaş almış Odds'u. Avrupa Ligi'ni Galatasaray alıyor. Bizim Türk takımları bütün oyuncuları bir overall yapınca coşuyor. Yoksa herhangi farklı bir senaryoda bizim Türk takımları hiçbir kez Avrupa'da başarı elde edemiyor. Oyunda da arkadaşlar. Galatasaray zayıf Çek rakibini 2-0 finalde rahat geçmiş. Randers'e 6 tane atıp gol yememiş. Ondan önce kimi elemiş? Stade Brestois orada da gol yememiş. Acaba hiç gol yememiş mi bu eleme turlarında? 4-0 Groningen'i de geçmiş. İlk turda Swindon Town'dan 2 tane yemiş yalnız.
Burada farklı sonuçlar da gördüyseniz arkadaşlar yorumlarda kesin ben de sonra göreceğim. Manchester United'da Ajax 7-0 toplam geçiyor. Enteresan enteresan takımlar var görüyorsunuz. Gruplarda ne yapmış Galatasaray acaba? Grubunda 3 gol yemiş. Toplam 5 gol yiyerek adamlar turnuvayı almışlar ya. Arkadaşlar bir tek Fenerbahçe benim takımım bir şey kazanamadı. Orası biraz ayıp. Bak Hatay Spor var. Hatay'ı kim elemiş? Middlesbrough'a 6-0 elemiş. Onun haricinde Fenerbahçe falan yok ortalıkta. Yani üzülüyorum, üzülüyorum. Bir overall olsak da bir şey alamıyoruz artık ya. Burada merak edilen konu Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş gruplarından çıktı mı? Tek tek bakalım. Lozan Sport ikinci çıkıyor bu gruptan. Piemonte Calcio, Real Madrid bunlar çıkmışlar. Beşiktaş neredesin? Nottingham Forest tekrar dönmüşler Şampiyonlar Ligi'ne. Düsseldorf hüsran. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde. Abi Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni aldığını düşünün. Bu video orada biter zaten arkadaşlar. Beşiktaş grubundan lider çıkmış. Güzel. Odds da burada. Onlar da lider çıkmışlar. Çok enteresan durumlar var burada. İlk tur Beşiktaş Köln'ü geçiyor 3-0. Fenerbahçe nerede? Fenerbahçe Bordeaux'u geçiyor 5-2. İyi. Odds da Lozan Sport'a elenmiş. Nottingham Forest geçmiş. Çeyrek final. Fenerbahçe Dinamo Zagreb'e deplasman golleriyle elenmiş. Nottingham Forest Beşiktaş'ı eliyor 3-0. Bizim takımları hüsran. Dinamo Kiev'de Lozan Sport. Son bir ihtimal onlar vardı farklı olarak. Onlar da elenmiş. Dinamo Kiev Atletik Bilbao geçmiş. Atletik Bilbao finale gitmiş Dinamo Kiev'e karşı. Dinamo Kiev daha önceden Şampiyonlar Ligi'ni almıştı yanılmıyorsam Sovyetler Birliği iken. Burada alamıyor. Atletik Bilbao Şampiyonlar Ligi'ni 4. sezonda kapıyor. İtalya'da gol kralı Kalili diye bir eleman. Onu geçtim de. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Fenerbahçe'den Badji arkadaşlar. 11 tane gol atmış Badji. Asist kralı da Badji. Acaba Badji Ballon d'Or'u kazanabilecek mi? 5. sezonda onu görelim ilk olarak. Pardon. Öncelikle Euro 2024'ü göreceğiz. Bu arada 5. sezona geçmeden diğer liglerde Peterborough 4. bakın Premier Lig'de. Nottingham Forest 2. Takımlara bakın. Coventry City falan var. Küme düşen Liverpool var yine. Buralarda çok enteresan şeyler oluyor. Fenerbahçe şampiyon olmuş. Enteresan şeyler olmaya devam ediyor. 109 puanla Fenerbahçe şampiyon. Çaykur Rize 106 puan alıyor. La Liga Santander Atletik Bilbao şampiyonu. Almeida ikinci. Evet, değişik şeyler olmaya devam ediyor arkadaşlar. Küme düşen Villarreal var. Acaba bunların ikinci liginde kim var? Sevilla ikinci lige düşmüş. Bakılacak çok şey varmış. O ikinci bölümde olmadı. Buralara daha detaylı bakarım diğer liglere. Böyle olacağını tahmin edemiyordum. Nice şampiyon Fransa'da. Küme düşen Lille var. Uf. İkinci ligde kim var orada şu an? İkinci ligde yukarıdan küme düşmüş. Kim var abicim? Strasbourg var. Bundesliga'ya bakalım. Werder Bremen yine şampiyon olmuş. Bir ara şampiyon olmuşlardı galiba. Ve küme düşen Bayer Leverkusen var. Acaba Bayern Münih yükseldi mi? Yükselmiş. İkinci bitirmişler Unterhaching'le.
Burada kim var? Mönchengladbach hala kalmış. 3. ligde Bundesliga takımı bulamadım. Hollanda'da Ajax şampiyon ve en dipte farklı bir şeyler yok burada. Portekiz'de durumlar nasıl? Braga şampiyon, Nacional ikinci. Büyük takımlar Porto aşağıda, Benfica aşağıda, en dipte Sporting en dipte değil de onlar da aşağılarda. Mesela İngiltere'nin 3. ligi. Burada Newcastle var. Düşmüşler, kalmışlar oralarda. Watford aşağılara tekrar düşmüş. 4. lige baktım, çok da böyle önemli bir takım yoktu. Şimdi öncelikle Euro 2024 İrlanda İtalya gruptan çıkmış. Almanya Türkiye gruptan çıkmış. Macaristan çıkamamış. Fransa 3. İskoçya Belçika çıkıyor. Polonya çıkamıyor. Hollanda Kuzey İrlanda çıkıyor. İngiltere 4. Çeyrek final. Türkiye ilk turdan eleniyor İrlanda'ya. Geçmiş olsun. İskoçya Kuzey İrlanda'ya eleniyor. Kuzey Güney İrlanda her türlü. Almanya 3-2 İtalya'yı geçiyor. Hollanda da geçiyor. Yarı final İrlanda Kuzey İrlanda 3-1 İrlanda geçmiş finale. Almanya finalde. Almanya 4-0 almış. Euro 2024 şampiyonu Almanya. Yılın futbolcusu, aha, kim bu? Fenerli mi? Udinese takımından Ingelsson oldu. Arkadaşlar İtalya'da şampiyon olan takımın forveti mi acaba Ballon d'Or'u kazanıyor sürekli? 12 reytingde orta saha oyuncusu Svante Ingelsson. 26 yaşında. Oha, gerçek oyuncu. Allah Allah. Şimdi biraz kendimi kaptırmış olabilirim. Paris Saint Germain'deydik. Ta Haziran'ın da sonrasına geçmişiz arkadaşlar. 6. bitiriyor takım. Rem şampiyon, Troy 2. Brestois 3. Çok acayip sonuçlar yine. Küme düşenler de, o Lyon neredeyse küme düşmüş <laughs> görüyorsunuz. Süper Kupayı Bilbao almış, Galatasaray alamamış. Paris Saint Germain'le Avrupa Ligi'ndeydik. Feyenoord'la çıkmışız gruptan. Son 32. Kayserispor gelmiş, elemiş bizi. 3-1 Kayserispor geçiyor. Farklı Türk takımlarına bakıyorum. Karagümrük Cracovia'ya elenmiş. Ajax'ı Brestois felaket etmiş. Geçen sezon Ajax Manchester United'ı 7-0 geçmişti. Çaykur Rize Köln'ü geçiyor 2-1. Son 16. Çaykur Rize Moreirense'ye elenmiş. Kayseri Dinamo Zagreb'i geçiyor. Kayseri'den umudumuz var. Çeyrek final. Standart Liège'e elenmişler ya. Moreirense hala devam ediyor. Port Vale var. İngiltere 4. ya da 3. lig takımı. Brestois var. Port Vale finale gidiyor. Standart Liège'e karşı. Port Vale alıyor. İngiltere'nin 3 mü 4. lig takımı mı? Arkadaşlar bilmediğim her şeyi yorumlara yazın lütfen ya. Champions League Galatasaray grubunu lider bitirmiş. İkinci grup böyleymiş. Almeria'nın liderliğiyle sona ermiş. Dinamo Kiev Braga ile beraber. Real Oviedo bu gruptan namağlup çıkmış. Nottingham Forest 6'da 6 yapmış. Görüyorsunuz. Fenerbahçe yine grubunu lider tamamlıyor. Fenerbahçe'den bir Şampiyonlar Ligi geliyor mu acaba? Manchester United'la. İngiltere 3. 4. lig takımı yine Peterborough görüyorsunuz gruplardan çıkıyor. Leeds United, Celta Vigo buradan çıkıyor. İlk tur Peterborough geçmiş. Fenerbahçe geçmiş mi acaba?
Galatasaray geçmiş Manchester United'ı, Fenerbahçe'de Udinese'yi geçmiş. Finalde bir Fenerbahçe Galatasaray oluyor mu lan acaba? Çeyrek final. Aa, Fenerbahçe çeyrek finalde eşleşiyor Galatasaray'la. Galatasaray 5-3 geçiyor. Lan Cimbom acaba geçen sezon UEFA'yı aldı, bu sezonda Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek mi? Nottingham Forest geçmiş, Peterborough geçmiş, Athletic Bilbao geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu geçmiş. Galatasaray finalde mi? Değil. Peterborough ve Nottingham Forest. İngilizler finalde. Nottingham Forest Bill Clough'la 76, 77, 77, 78 miydi? O sezonlar üst üste iki kez şampiyon mu olmuşlardı yoksa arada bir sezon olamamışlar mıydı? Tekrar şampiyonlar abi. Penaltılara gitmiş maç. Nottingham Forest 5. sezonda Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Bizimkiler birbirine gelmesi, burada denk gelmesi çok kötü olmuş ya. Galatasaray'da eleniyor yarı finalde. İnanılmaz şeyler oldu arkadaşlar bu 5 sezonda. Gerçekten inanılmaz şeyler oldu. Şimdi bundan sonra 6. sezonla 10. sezon 6, 7, 8, 9, 10 5 sezonda bölüm 2'de 10, 11, 12, 13, 14, 15 fazla mı saydım az mı saydım? O da 3. bölümde olacak. Bu video böyleydi. Bayağı bir emek istedi herkesi bir overall yapması. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. İkinci, üçüncü bölümü de görmek istiyorsanız kesinlikle bildirim zilini de açın. Kaçırmazsınız. O videolar da yakında gelecek. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ettim. Hoşçakalın.